Merhaba arkadaşlar. Bugün Skibidi Tuvalet izleyeceğiz. Kalan bölümümüzden. Buradan başlayalım. Alt yazılar açık mı lan? Açık her zaman tabii. Türkçe. Lan hani açıktı? Evet. Lan ay göster. Oo. Uy dede oy. Oy dede oy. Oo, kalkan tutuyor. Lazer aldı ondan. Bak gördün mü? Daha da güçleşti. Oo. Uy. Bak bir dakika durdurayım. Şundan var arkadaşlar, şundan. İyi bir enerji oluşturulur. Bekle, renki de değiştireyim. Şu şeyden var ya. Bundan iyi bir enerji oluşturulur. Bence böyle. Güzel bir enerji oluşturulur diyorum ben. Teorim böyle. Bence böyle. Devam edelim. Ses de tam şeylik yani. Geber. Ana küçücük oyuncak geliyor. Çok tatlı oyuncak. Kardeşim bir erkek V S'de arkasını dönmez. Uçağı mı seveceksin? Ne yapacaksın oğlum? Lan ne diyorsun aralar? Bir dakika lan, ben alt yazıları açtım mı? Burada otomatik Fransızca çevir şimdi. Otomatik Frens Türkçe çevir. Uy, anasını. Ben aslında koltuk tutuyorum kardeşim de. Geliyor işte. Ben titriyor titriyor. Altına yapay da. Hı. Böyle. Yine, yine gebertecekler mi ya?
Ya bu çevirmiyor ya.
Zaten yakında gidiyoruz. Ayrılırlarsa iki yarım gönül yaşayamaz ki.
Çevirmiyor abi bu ya. Bu kadar. Tamam, çevirdi. Acı nasıl? Aha. Ana. Gebertiyor. Ya bu da dişleri çürük ya. Lan kocaman şeyden küçücük oldu ya lan. O ne lan? Oydo. Yeni lan aga be. Bu kırmızı lan, sen kurmadın o kırmızıyı. Bu kurdu lan. Aha. T V Man geldi. Al al, al lan intikamını. Uy, alıyor şimdi intikamını. Ya bunu da tutamazsan sana ne diyeyim yani. Bu sefer kaçamayacak. Hazır mı mısın kardeşim? Lan bunlar kardeş mi oldu? Ayda. Pisot için. Bu konuşur mu gerçek? Ne yazıyor? Pisoton. Pisoton için. Bakalım pisoton ne, ne arkadaşlar? Bakalım. Arkadaşlar baktım pisoton böyle bir şey. Ee, o zaman niye bunun için mi gerçekten savaşacak? Allah Allah. Cameraman. Allah Allah, bir teori yaparım bundan. Pisot ne abi ya? Pisot için. Allah Allah. Bilmiyorum yani, pisot için dedi. Çok geç şey yani. Bu arada Dafuk da topluluktan bir şey paylaşmış. Ne paylaşmış bakın. Bakalım. Ee, Chrysler Bomb. Aha.
Kilen bu şekilde.
Kireç ve yağı Farkı göreceksiniz. Plastiklerde yüzde yüz daha iyi karşı bulaşıklarınızı korur, parlatır.
Bu mu gerçekten?
Yeni Finish parlatıcı kurutucu. Gerçek futbol keyfi
Dafuk bom geldi. Ee, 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 ee. Ne yapıyorsun lan? Burada T V Man, bütün herkes var. Bence çok güzel topluluk paylaşmış. Beğendim. Bu çok güzel bence. Paylaşın.